Evet, tekrar sizlerle birlikteyiz değerli dostlar. Bugün kardeş sırasının, doğum sırasının e, yaşantımızda etkileri var mıdır onu konuşuyoruz İbrahim Ünal hocamızla. Sizler de yayınımıza şu andan itibaren canlı telefon bağlantılarıyla ulaşabilirsiniz. Görüşlerinizi ve sorularınızı bize yönlendirebilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan, mail, S M S ile de bizlere Twitter'dan da yönelebilirsiniz. Ee, şimdi röportajları izledik e, baba. E, röportajlarımızın e, küçük kardeşlerimizle yapılmış. Genelde işte güzel, güzel değil vesaire gibi bir şey söylüyorlar. Ortanca olan bir e, çocuk şikayette bulunmuş. İşte e, yani evde zannediyorum büyüğü yok, yatılı okulda bütün yükün bana e, kaldı şeklinde. E, küçükken de rahat büyümüş bir çocuk. Bundan dolayı biraz zannediyorum ailenin yükünün ona kalmasına, yani muhtemelen alışverişe git diyorlardır. İşte şunları şunları yap, kardeşine ilgilen diyorlardır. Bu ona zor geldiğini e, söylüyor. Bir de bu kardeş e, sıralamasına mesela eğer e, büyük çocuk, ortanca çocuk, küçük çocuk dedik ya, bir ailede birden fazla ortanca çocuk olabiliyor. Diyelim dört çocuklu bir aile. Orada da özellikle ikinci çocuk yine ortanca çocuk rolünü çok üstleniyor. Yani bir üçüncü çocuk mesela biraz daha bir atladığı için birinci çocuktaki o ilgi üçüncü çocukta da tekrar olabiliyor. Daha yumuşak huylu, daha kendi yolunda yürüyen bir çocuk olabiliyor üçüncü çocukta. Yani o ikinci çocukta görülen birinci kardeşle sürekli kendisini kıyaslayıp daha farklı olma telaşı çok fazla olmayabiliyor.
Evet.
Yani beş çocuklu ailede üç tane ortanca çocuk var mesela. Onların durumu da farklı. Veliler, anne babalar çocuklarını bu anlamda gözlemleyebilirler.
Evet. Şimdi e, bir kere e, ortancaya girelim biraz.
Evet.
E, o
Ortancaya girin ama bir telefonumuz var, onu alalım.
tamam.
Olur mu?
Evet. Tamam.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler, hayırlı yayınlar.
Sağ olun, buyurun.
Ee, Ben soru sormak için aramıştım.
Buyurun.
Ee, Benim üç tane çocuğum var.
Evet.
Ee, yirmi, on, on altı ve on dört yaşlarında.
Evet.
Aralarında çok büyük problemler var. Hiç, yani hiç birbirlerini sevmediklerini söylüyorlar. Çok aşırı e, kavga yapıyorlar. Hani e, küçükte ayrıca bir problemim var. Problemli bir çocuk.
Hı hı.
E, nasıl davranabilir miyim? Hani büyükler aynı şekilde birbirlerini sevmediklerini kavga yapıyorlar. Fakat e, psikolojik olarak bir etki, bir problemleri yok. Her şekilde ama küçükte problem var.
Peki sevgili dostumuz. Hı.
Ne nasıl davranabilir miyim? Kendisine hiç güvenmiyor, çok aşırı konuşuyor. Olur olmaz yerde okulda da aynı dersini kaynattığını söylüyor istemediği halde.
Hı hı.
İleride de bir aramıştım. Kitap önerisi bulundu hocamız ama ben o kitaplara da ulaşamadım, yani alamadım daha doğrusu.
Hı.
E, ne yapacağımı bilmiyorum. E, iyi.
Niye alamıyorsunuz kitapları?
Efendim?
Kitapları neden alamıyorsunuz?
<laughs> Maddi durumdan dolayı.
Ha, maddi durumdan.
Evet.
Ee, sevgili dostumuz, e, bulunduğunuz e, yer, ha, e, pardon, e, eşiniz e, beraber misiniz eşinizle?
Evet.
E, ço- eşiniz çocuklarınızla nasıl ilgisi?
E, gayet güzel, hiçbir problem yok.
Güzel. Peki e, çocuklarınız e, normal hayatlarında e, yaşamın getirmiş olduğu roller var diyelim, öğrencilik yaşlarına göre belli şeyler.
Evet.
Bunları yerine getiriyorlar mı? Yani her şey yolunda gidiyor mu?
Evet, e, üniversitede okuyor birisi, ilahiyatta okuyor. Birisi yine lise iki.
Evet.
E, küçük kızım lise bir.
Evet.
E, hani hatta bir tekrar bir ayrı sorun, problemim çok, e, biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Hı hı. Hı.
İlahiyatta okuyor, birisi İmam Hatip'te okuduğu halde yirmi yaşına girmiş ilahiyatta okuyor. Hiç namazını kıldığını görmedim. Namaz tavsiye ettiğim halde namaz kılmıyor. O ayrı bir problem.
Evet. Evet. Sizin çocuklarla, babanın çocuklarla diyalogları nasıl?
Elimizden geldiği kadar yani beraber onlarla beraber geçirmeye çalışıyoruz. Ee, onlara yani bazı kitaplar, hani sizin o tavsiye ettiğiniz kitapları alamadık ama e, bazı kitaplar okuyup onlara güzel davranmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Sizin yayınlarınızı genelde hiç kaçırmadan izlemeye çalışıyorum.
Güzel. Hı hı. Peki kıyaslama oluyor mu aralarında? Yani siz onların kendileri oluyor mu?
Hayır, hiç kıyaslama ya-
Kendileri yapıyorlar mı kıyaslama?
yapmıyorlar.
Yapmıyorlar ama sevmediklerini söylüyorlar. Bu önemli bir nokta.
Evet.
Ee, peki aralarında şiddet var mı?
Evet, aşırı yani. Hele küçük kardeş yani o kadar e, sinirlendiği anda intihar etmeyi veya karşısındakini öldürmeyi bile düşünüyor, söylüyor.
Ee, çocuklarınızı gözlediğinizde e, hangisinin, hangilerinin daha böyle baskın, kendisini ortaya koyan karakteri var acaba?
Hmm, ne bileyim, hangi hemen aynı gibi. Küçük daha hırçın. E, onlara hani bir e, laf, onlar bir laf söyledikleri zaman, söyledikleri zaman onun üzerine o laf bilemediği için hemen şiddete e, başvur.
Hırçın. Hı hı. Dersleri nasıl demiştiniz küçüğün?
Küçüğün dersleri çok kötü değil öyle. O yani sadece mesela lise bir bu sene bir tane zayıfı vardı on beş tatilde.
Evet, peki. Baba var mı sorunuz?
Ortalaması gayet güzeldi.
Evet.
Yani küçük nasıl davranacağım, öbürkülerine nasıl davranacağım?
Peki konuşalım inşallah.
Tele, telefonunu da bıraksın.
Lütfen yardım ederseniz.
E,
Telefonunuzu bırakırsanız değerli dostumuz, hocamız ilgilenecek inşallah.
tamam.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Ee, şimdi bu e, sor, bu dostumuzun e, sorularından bir program yapılır baba.
Evet.
Yani e, kardeşler arası ilişkilerle alakalı e, çok önemli tiyolar. Yani karı koca ikisi de ilgilenmeye çalışmışlar ellerinden geldiği kadar. Ama bir yerde tıkanmışlar. Ne söyleyeceksiniz?
Şimdi e, bir kere kitapları alamamayı kabul etmiyorum. Alamayabilir bir insan, e, bulabilir, emanet alır, bir şey yapar. Kitaplara ulaşılması lazım.
Ama dostumuzun bir çabası var. Programımızı izliyor devamlı.
O muhakkak, muhakkak. Ben şunu söyleyeyim. E, bir kere kitaplara eğilmediğiniz sürece programlarda şöyle bir durum oluyor. Siz kapıya zil, zil çalıyor, kapıya koşuyorsunuz. Veya telefon geliyor, telefona bakıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Konunun başını ucunu kaçırıyorsunuz.
Hı hı.
Bazı dostlarımız baştan sona kadar dinliyorlar ama bazen kendi kendime de diyorum ya konuşuyoruz konuşuyoruz ama bizim mesajımız acaba ulaşıyor mu ulaşmıyor mu?
Ulaşıyordur. Bir kişiye ulaşsa yeterli baba.
Tamam. E, zaten bizim tesellilerimiz, e, tesellilerimiz var. Ama özel olarak kitaba eğilmediğiniz, ben şu durumda ne yapacağım başlık başlık okumadığınız sürece e, sonuca varmanız biraz zor olabilir.
Hı hı. Kendimizi geliştirmemiz zor.
Bir kere e, ben hani soracaktım daha fazla vakit işgal etmeyeyim diye sormadım. Aile toplantısı yapıyor musunuz diye.
Hı hı.
E, yani belki de kardeşlerin arasındaki gerginliklerden dolayı bir arada onları toplayabilmek zordur. E, yani toplantı yapmak zor olabilir ama anne baba bu konuda teknik geliştirecekler.
Bir toplantı yapmak.
Onları bir araya getirecekler, toplantı yapacaklar. Yani illa da problemli konular için olması şart değil.
Evet.
Başka bir konuda olacak, konuştukça konuştukça konulara girilmiş olacak. Yani biz sadece bir kardeşin herhangi bir probleminden dolayı bir araya gelecek olursak bu toplantı faydalı olmaz.
Hı hı. Güzel.
İnsanlar kendileriyle ilgili olumsuzlukların genel ne yapalım acaba?
Evet. Genel ev, aileyle ilgili kararlar.
Yani e, diyelim ki e, bu arada mesela kötü sözler konuşma devreye girebilir.
Hı hı.
E, mesela baba orada der ki benim e, birbirimiz arasında, yani kendilerini de dahil etmek üzere ben annenize, size bundan sonra herhangi bir kötü söz, olumsuz söz söylemek istemiyorum.
Hı hı. Evet.
Söylediğim zaman bana bana uyarabilirsiniz gibi bir şey söyleyecek.
Hı hı. Evet.
Bu tarz, bu diyalog kurmaya bir sebeptir. Yani çocuğumuzla iletişim kurmaya bir sebep olacaktır.
Hı hı. Yani aile toplantısını öneriyorsunuz.
Evet.
Özellikle bir araya geldiklerinde e, ve diyaloğu öneriyorsunuz.
Tabii.
Mümkün olduğu kadar diyalog yolunu. E, şunu da gözlemledim baba. E, şimdi birbirimizi sevmiyoruz diyorlar ya çocuklar. E, aslında bu e, inandırıcı değil demeyeyim ama Aslında gerçek bir duygu değil. Annenin bunu bilmesi çok faydalı olur.
Evet.
Yani e, çocuklar o anda bir arada yaşam sürdüklerinden dolayı muhtemelen e, yerleri dar olabilir. Birbirlerinin alanlarına değdikleri için olabilir. Birbirlerinden her gün aynı evde beraber oldukları için birbirlerinin çirkin yerleri gözlerine de batıyor olabilir. Bundan dolayı da nefret duygusu ve birbirlerini sevmediklerini zannederler. Aslında kardeşler birbirlerine eğer çok büyük patolojik şeyler yoksa severler. E, fakat o sevgiyi örten unsurlar vardır. Yani o sevgi ortaya çıkarılamıyordur. Onu fark etmek lazım. Anne babanın burada yapacağı iş o örtüyü kaldırmak, yani tozu almak. İlişkilerin arasındaki tozu almak belki tabiri caizse e, ve o sevgiyi açığa çıkarmak.
Tabii, tabii.
Yani e, nasıl çıkarılabilir? Bunun da tabii bunun yolları çok farklı yolları var. E, yani e, mümkün olduğu kadar birbirlerinin arkasından konuşmamak, annenin de babanın da yapacağı bir şey. Bir kardeşin arkasından öbürüne e, konuşmamak, aslında onun onu sevdiğini söylemek. Sevgi sözcüklerine çok ihtiyaç olabilir burada. Yani e, yersiz bir şekilde değil ama doğru bir şekilde e, sevgi sözcüğüne. Bir de baba en küçük kardeş ortamı sanki domine ediyor gibi. Yani e, evde zaten böyle durumlarda bir hırçın çocuk varsa e, o da e, gerçek anlamda bir örtü sebebi olabiliyor. Yani diğer ilişkilerin e, sevginin açığa çıkmasına engel olabiliyor. Küçük kardeşin üzerine biraz durmak lazım. Bir telefonumuz daha varmış.
Evet.
Efendim buyurun, hoş geldiniz.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Bu programı yaptığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun. Buyurun.
Çok faydalı bir program.
Buyurun.
Benim, benim de üç tane kızım var.
Maşallah.
Evet, on altı yaşında biri, on iki yaşında biri, diğeri de üç yaşında. Biraz evvelki hanım, hanımın anlattığı gibi çatışmalar oluyordu aralarında.
Evet. Hı hı.
Büyüklerin odasını ayırmak zorunda kaldım. Biraz daha iyi şu anda Allah'a şükür.
Evet.
Ama e, büyük biraz daha yüksek sesle konuşabiliyorlar büyükle ortanca aralarında.
Hı hı.
E, ve hani anne baba olarak da bundan rahatsız oluyoruz biz.
Evet. Ee, sevgiyi iletme noktasında e, genelde çocuklar e, anne babalarının sevgisini yeterli alamadıklarında anne babanın sevgisi üzerinden rekabete girerler.
Hocamın bunu, evet.
Bunu hissediyor musunuz?
Yani yeterince sevgi verdiğimizi düşünüyoruz ama bilemiyorum hani.
Hı.
Ama hani sürekli ilgimiz üzerinde zaten. Başka ilgilendim, hani çalışmıyorum, ev hanımıyım.
Evet.
Ee, ama aralarında büyük çatışma oluyordu. Hani odalarını ayırmam bir büyük fayda oldu ama
Evet.
Hani anne babanın yanında neden bağırıyorlar? Hani biz çocukluğumuzdayken anne babanın yanında bağırma gibi bir lüksümüz yoktu.
Evet, evet, doğru, çok doğru. Öyle.
O bizim zamanımızdaydı.
Evet.
Evet, evet.
<laughs>
Evet.
Çok fazla müsamahakarız, belki ondan da oluyor baba.
Gerçekten şimdi
Şimdi bu, evet.
Şimdi. Peki değerli dostumuz, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Hoşça kalın diyoruz. Buyurun.
Ee, şimdi e, diğeriyle de bir, bir yani birleştirebiliriz. Sen zaten söyledin bazı önemli şeyleri. Ee, burada e, şimdi eskiye göre bir yerde kümelenme var.
Hı hı.
Ee, daha böyle müstakil evlerdeydik, köy hayatındaydık vesaire. Dolayısıyla birbirimizle e, yüz yüze gelme imkanı eskiden bu kadar değildi. Şimdi biraz da yaşadığımız evlerin, e, evler bunu meydana getiriyor.
Evet.
Yani bir, bir yerde yaşamaya mecburuz. Çocukların oyun alanı fazla yok. Dolayısıyla evde tıkanıp kalıyorlar. Bundan dolayı da e, bu durumlar olabiliyor. Şunu bilelim, e, çocuklar birbirlerini sevmiyorum dese de biz buna inanmayalım. Neden?
İnandırıcı değil yani bu. Ama öyle zannederler onlar.
İnandırıcı değil. Genel olarak da kardeş kardeşi yardan atmış, yarı yolda tutmuş.
Evet. Hı hı.
Kardeş kardeşi sevmiyorum diye bağırır, çağırır. Bir anne baba olarak endişe edersiniz. Ya bunlar birbirlerini kırıp geçirecekler zannedersiniz.
Hı hı.
Ee, o, halbuki ertesi gün bir bakarsınız, e, onlar e, bir araya gelmişlerdir. E, birbirlerine yardımcı olabilmektedirler.
Evet.
Yani bu hani sokakta oynayan çocukların e, küsüp biraz sonra barışmaları gibi bir durumdur.
Evet.
Yani
Bunu onların fark etmelerini sağlamak anne babaya düşen görev.
heh, tabii e, bunu biz yapabilmeliyiz. Burada e, üç çocuğu olan aileler özellikle küçük çocuğu acaba şımarttık mı?
Hı hı.
Ortanca çocuk gerçekten mağdur oldu mu?
Araya gitti mi?
Çünkü ben eskiden mektupları ben okurdum. E, ağabeylerim askerden mektup gönderdikleri zaman babam Osmanlıcayı çok güzel biliyordu ama Latin harflerini bilmiyordu.
Hı hı. Evet.
Hani asker mektupları meşhurdur. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Ortancalara bir şey yok.
Ortancılara bir şey yok.
<laughs> Evet.
Ta o zamanlar bu espri yapılırdı ya biz gene kaldık ortada.
Evet.
Halbuki tabii o normalde o büyük anne babayı işte akrabaları kastediyor, küçükler de diğerleri ama ortanca e, biraz ortada kalıyor.
Hı hı. Çocuklar aslında.
Bu işin do- e, doğrudur bu yani.
Evet. Hı hı.
Ve bazı ortancaların e, toplum içinde başarılı iş kadını, iş adamı olmalarının sebebi de bu şeyden kurtulmak, motivasyon, kendilerini ya artık yeter be, e, biz arada kaldık diyerek aşırı bir çaba gösterir ortancalar.
Motivasyon yani büyük kardeşi geçme. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi e, tam üç çocuk, iki tane üçer çocuk bunu aradılar. Bunu gözden geçirsinler.
Evet.
Büyük çocuğa karşı tavır Ortanca ve küçük çocuğa karşı tavır. Eskiden nasıl davranıyorduk? Bir süzgeçten geçirsinler.
Bir de baba, e, şimdi günümüz ailelerinde benim gözlemlediğim acizane bir durum söz konusu. E, çocuklar, e, yani biz şu anda yeni e, havayla, yeni pedagojik yaklaşımla sürekli çocuklarımıza verme konumundayız. Bunu ara ara hep programlarda söylüyoruz e, ve çok müsamahakar davranıyoruz. E, çocuklarımızdan almayı da zaman zaman hastalık durumlarımızda mesela almayı da öğrenmeleri lazım. Yani onların evde bir yerleri var, önemleri var. Biz sürekli verici durumda olmayalım. Bazen onlardan alalım, sorumluluklar verelim ve sınır koyalım. Özellikle bu üç kız e, çocuğu olan dostumuz için bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani e, diğer e, aile içinde şiddet kesinlikle yok ve bunun yaptırımı olmalı. E, çocuklar tartışabilirsiniz kendi aranızda ama şiddet asla yok. Yani keskin böyle kırmızı sınırlarımız olmalı ve o sınırlara riayet edilmesi sağlanmalı. Anne baba sanki böyle bir tiyatro oyuncusu gibi, yönetmen gibi e, çocukları yönetecek ama yönetildiklerini ergenlik döneminde bilmeden yönetecek onları.
Tamam. İşte mesela çocuklar birbirlerine bağırarak konuşuyorlar ya.
Evet.
Hemen anne baba aynaya bakacak. Acaba biz kendi aramızda veya çocuklara kızdığımız zaman bağırıyor muyuz, bağırmıyor muyuz?
Evet.
Mesela bu soruyu soracaklar. Eğer gerçekten bağırıyorlarsa bunu kaldıracaklar ve bunu icabında çocuklarına itiraf edecekler. Bundan sonra biz kendi aranızda ne kadar kızarsanız kızın bağırmanızdan hoşlanmıyoruz. Bunu, bunu arzu etmiyoruz.
Evet.
Siz iki güzel kardeşsiniz. Siz kendi aranızda konuşurken kendi problemlerinizi sakin sakin halledebilirsiniz denecek. O biraz önceki e, ne ilave olarak şunu söyleyeyim. Bir, eskiden çocuklar arasında büyük çocuk küçük çocuk ayrımı yaptık mı yapmadık mı? Ortanca gerçekten ortada kaldı mı kalmadı mı?
Hı hı.
Bunun muhasebesini yapalım bir. E, ha, bunu şunun için yapacağız. Şimdi nasıl davranacağız? Hala sen ablasın demeye devam edecek miyiz? Ediyor muyuz, etmiyor muyuz?
Evet.
Yani küçük hala ablasına su getirtiyor mu, getirtmiyor mu mesela?
Hı hı.
E, bütün bunları gözden geçirmemiz lazım.
Herkes kendi vazifesini kendi yapmalı.
Evet.
Hastalık ve e, zor durumlarda yardım istemeliyiz. Mesela bir aile toplantısı sonucunda böyle bir şey çıkmalı.
Yardım, tabii. Tabii.
Değil mi?
Ha, tabii. Yani e, küçük çocuk da zaten şöyle bir durum var. Yani bazen e, küçük çocuk olmak da sıkıntı kaynağı olabiliyor. Yani hele sonradan gelirse işte sevimli olduğundan dolayı herkes onu e, çok ilgileniyor, e, el üstünde tutuyorlar ama bazen de işte gidiver geliver meselesinde e, sürekli onu hizmetçi gibi kullanma havasında da olabiliyor, olunabiliyor.
İlgileniyor, seviyor. Evet, doğru.
Yani bütün bunlara dikkat edelim. Çocuklarımıza gerekirse ortada birkaç günlük bir iş varsa eşit da, e, derecede taksimat yapalım. Onları istihdam edelim. Bu defa ona buyurmuşsak herhangi bir şeyi öbür seferde de diğerine buyuralım.
Evet.
O yapsın. O tarzında değil, ben senden istiyorum şu anda.
Hı hı.
Senin yapmanı arzu ediyorum diye bizzat e, çocuklarımıza söyleyebilmeliyiz.
Ee, bir de baba e, kardeş ilişkilerinde özellikle büyük olsun, ortanca olsun, küçük olsun e, çocuklarımızla sohbetlerimizin arasında bilinçaltlarına, bilinçlerine şöyle bir iletide muhakkak bulunmamız lazım. E, biz ömür boyu ilişki sürdüreceğiz.
Evet.
Yani e, yaşam boyu sürdüreceğimiz ilişkilerden bir tanesi kardeş ilişkisi ömür boyu sürer. Şöyle bir duygu oluyor çocuklarda mesela. Önceki arayan dostumuz için söyleyebiliriz bunu. Çocuklar birbirlerinden nefret ettiler ya, şiddet kullanıyorlar, işte birbirleriyle görüşmek istemiyorlar. Öyle diyor ki mesela en büyük çocuk, yirmi yaşındaki çocuk, ya diyor şu evden diyor bir basıp gitsem, farklı bir yere gitsem, işte e, şehre gitsem, tayin olsam gitsem, şu çocuklarla bir daha hiç görmesem, yüzlerini hiç görmesem, bu duyguları yaşıyor.
Evet.
Ondan sonra da E, e, o şeyden gittiği zaman, hatta gitmese bir hafta bile kardeşlerinden ayrı kalsa içinde o özlemi hissediyor, hissedebiliyor. Bu duyguyu anne babanın yakalaması aslında bununla ömür boyu nefret edecek, hiç görüşmeyecek bir yönünüz olmadığını ve kardeşlik ilişkisinin ömür boyu devam edecek ama aralarındaki o çatlakların giderilmesi, güzellikle, güzelleştirilmesiyle ilgili benim rolüm var diye bilirse anne babalar, o zaman ilişkileri tanzim etme noktasında tabii bir program daha gider, bununla ilgili konuşulabilir. Buyurun.
Evet. Şimdi e, kardeşler arasındaki problemler olduğu zaman diyelim ki bir tanesi diğerinden şikayetçi oldu. Bu sadece evdeki kardeşler açısından değil, evlenip gittikten sonra da kardeşler arasında problemler olabiliyor.
Evet.
Burada e, illa da birini savunma lüzumu duymamalı.
Hı hı.
Yani e, ama şu olabilir ya, öyle mesela onu demek istememiştir.
Evet.
Ee, ha değil mi?
Bu güzel. Evet.
Onu demek istememiştir. Ee, yani yüzde yüz avukat veya savcı havasına girmemeli.
Sen zaten hep onu savunursun. <laughs> Öyle diyorlar ya.
Ha, anne anne baba, e, bu kelime biraz siyasetçiler de kullanıyor ama biz de bu, bugün kullanalım bunu. Ee, yani e, hani savcısıyım, avukatım gibi şeyler oluyor ya. E, biz çocuklarımızın kendi aralarındaki meselelerde ne e, savcıyız, ne e, ne ha hakimiz, yani şimdiki tabirle yargıçız, ne avukatız biz.
Yargıç.
Biz e, Onları anne, anne babayız.
Anne babayız.
Bu rolü iyi oynamamız, e, sulhkerane, böyle yanlış anlama ol- olabilir. E, esasında zaten o derdini anlatıp geçecektir yani.
Evet.
Önemli olan dinlemektir. Evlatlarımızı, çocuklarımızı önemli olan dinlemektir.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerle tekrar görüşme ümidi ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.